Hepinize selam olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Hill Climb Racing 7. Evet galiba 7. bölümündeyiz. Kasacağız baya baya düzenliyorduk böyle. Max yapmıştık. 100.000 lastiği fullemeye çalışacaktık arkadaşlar. Ay pardon, uzayda oynayalım dur. Evet, ona çalışacaktık. Şimdi 100.000 bir kasalım arkadaşlar. Bu arada şunu da kasabiliriz aslında. Bu daha kolay olduğu için. Yok, bunu da deneyeceğim. 900 yapmayı deneyeceğim. Kas biraz. Aa, bu da hepsi. Neyse böyle kalsın. Çok hızlı gidiyoruz şu an baya böyle. Uçuyoruz. Bu kadar hızlı mıydık biz? Biz bu kadar hızlı mıydık? Oha. Biz net rekor kıracak o zaman. Net kırarız. Çok basit rekor kırmak bunda. Hemen benzin alalım, yetişelim. Allah. Onu da alamadık. İnşallah yetişiriz. Benzin yetişmiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse bari şöyle rekorunu kıracağız arkadaşlar. Tekrar oynayalım. Şimdi 1200'müş. Onu da yaparız. Hemen bas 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 benzinleri alalım. Bas bas bas. Çok hızlıyız arkadaşlar. Hop şöyle. Hoppa. Alamadık olsun. Bir şey olmaz. Bu arada genellikle almaya çalışacağım benzinleri. Alırken yavaşlayacağım. Dur yavaşlayalım mesela. Oha çok uçtuk. Tamam. Hoppa. Hoppa. Çok iyi be. Önemli değildi çok o. Arkadaşlar. Önemliymiş. Hayır hayır dur dur. Hah, tamam durduk Allah. Yetişir miyiz ki oraya? Yetişiriz değil mi? Hoppa aldık. Çok iyi be. Hadi rekor geliyor mu? Hoppa rekor geldi. Çok iyi, basayım full.
Alayım şunu. Bayrağı alıyoruz. Aa, 1499. Bizim şansımıza bakın arkadaşlar. Çok iyi. 4. seviye bonusu 39.000. Çok iyi. Normalde bu kadar kasamayız. Kolaymış arkadaşlar bu şey. Allah zorlaşıyor bak. Dediğimiz anda yani. Dediğimiz anda. Aman yetişiriz inşallah. Benzine. Yavaşlayalım bayağı bir. <gasps> Hayır. Ne oldu ya? Neyse 136.000 rekor da aldık. Aldık onu da. Nasıl yaptık? Bunda da rekor kıralım o zaman. Arkadaşlar. Bunda o kadar hızlı değiliz. Niye öyle? Yok aslında bilmiyorum ki. Ya niye böyle bir ses var yani? Çok saçma. Diğeri biraz güzeldi de. Bunu çok beğenmedim. Bu daha çok şey böyle bir bölüm. Arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi gidiyoruz. Böyle daha çok ne bileyim kızlar için olabilir bu. Ya da erkekler için bilmiyorum. Ama bilmiyorum yani öyle bir şey yok. Arkadaşlar. Şöyle benzin alalım. Galiba rekor kıracağız yani arkadaşlar. O kesin kırarız da dikkatli oynarsak. Dur sakin sakin. Hop. Çıktık mı? Çıktık. Çok az kaldı. Rekor geliyor. Rekor geldi. Şimdi bayrağı alalım. Alabileceğiz inşallah daha doğrusu. Çok iyi seviye bonusu. 22.000. Diğerini de alacağız da inşallah. Böyle ya arkadaşlar. Böyle şeyler var ya arkadaşlar, o yüzden yavaş gidiyoruz. Ama geldik yani bayağı. Hoppa, seviye bonusu kaç geldi? 27.000, çok iyi. Allah. Hop. Hoppa. Öyle nasıl gittik hemen? Hop.
Woo. <laughs> Böyle ya. Çok değişik onun sesi. Anlamıyorum. Hop aldık. Şimdi alacağız bayrağı. Hop uçtum diğer karşıya. Seviye bosu kaç? Bir dakika bakacağım. Kaç? 32.000. Çok iyi be. Ha diğerini aldık. Aa bak zorlaşıyor. Oyun zorlaştırıyor. Ama biz alırız inşallah. İşte bu. Biz alırız. Biz alırız. Tam burası basit sahası. Arada böyle zor şeyler geliyor. Çok sinir oluyor. Hadi bayrağı alırız ya. Dikkatli oynarsak. Heh, alırız. Aldık işte. İşte bu. Seviye bu. Hayır. 37.000. Çok iyi. 187.000. Çok iyi be. <clears throat> İkisini de aldım. Bunu da oynayabiliriz. Ya da bunu oynayalım ya. Ben bunu seviyorum baya. Bununla bir rekor kırarız arkadaşlar. Efsane. Uçuyor. Arkadaşlar oradan oraya uçtu. İlk başta oynadığımız acayip kötü böyle. Şimdi gelişip de geldik be. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lastiği alınca çok iyi oldu. Bu fullenince uçar. Allah çarpmayalım arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Bas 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 bas. Çok iyi çok iyi. Hop buradan bir paranda gelir mi artık? Yok ya gelir de. Şimdi riskin altmayalım hemen. Üf, onu gördünüz mü? Hemen çıktık oradan. Burada ölürüz biz bu arada. Yavaş olursak. Burada hızlanmayalım bence ama. Heh. Buradan çok rahat çıkar. Üf, rahatlığı görüyor musunuz? Heh, işte bu benim şansıma bak. Benim şansım. Hop benzin aldım. Çok iyi iş. Çok şanslıyız. Şunu alalım da. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hop. Of buralar. Ay ay ay. İşte bu. Ölmedik. Yavaş gideceğim buralardan. Heh. Dur burada ölmeyelim. Burada mı ölmüştük? Hoppa. Seviye bonusu 31.000. Çok iyi be.
O yıl 2. Yıl 1 tamamlanmış. Tere. Sakin yavaş yavaş gidelim. Yoksa ölürüz. Kim demiş yavaş olacağını? Pışık dişin. Kımıksın. Hop, burada basmamız gerekiyor. Alttan gidersek çok yavaş oluruz arkadaşlar. Çok iyi rekor kırdık bu arada. Hop, bastım bu arada. Çok iyi bu arada gidiyoruz. Seviye bonusu kaç? Allahu Ekber. Ölmedik arkadaşlar. Nasıl oldu? Bas bas bas. Hop atladık bayağı. Gelecek şimdi bayrak. İşte bu. 9. seviye miydi? 40 46 bin. Üf, çok iyi. Bence acayip iyi. Oha. Böyle değildi. Allahu Ekber. Hop çok iyi be. İşte bu. Hiç bana gelmiyor. Direkt dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Böyle bir şans var mı? Şanslarla çok fulllediğimiz çok iyi olmuş. Daha yeni fark ediyorum bu kadar iyi rahat oynuyoruz. Bunu da alacağız şimdi. Oh, çok iyi be. Buradan geçeceğiz de şöyle geçelim bari. Hop. Bir param da yakışıyor. <clears throat> Hemen gidelim. Şöyle uçalım. O araba o kadar rahat ki. O kadar hızlı gidiyor ki yani anlatamam. Allah dur. Dur yavaş gidelim. Yo yavaş gitmeyin. <laughs> Şaka şaka. Şöyle gidelim arkadaşlar. Üf 61 bin ne oluyor? Hayır hayır ya. Heh, şükür ya. Allah'tan hızlı git yani. Hızlanalım biraz. Çok da hızlanmayalım, sonra uçarız falan. Yanarız, çok sinir olurum. Hadi az kaldı şeye. Hayır alamadık. Alır mıyız onu? Hı, aldık bari. Çok şanslıyız. Yavaş gideceğim. Hop aldık be, işte bu 13. seviye. 66 bin. Oha. Üf. Arkadaşlar ben bu oyunda proyum galiba.
Oha, yıl 3'e geldik. Yıl 3. Böyle bir şey olabilir mi? Ben hiç böyle bir şey yapmamıştım yani o kadar. Hayır hayır hayır, işte bu, ölmedik. Arkadaşlar çok şanslıyız ölmediğimiz için. 600 binler oldu. Çüş, tekrardan çüş. Burada buz ne alaka? Neyse. 76 bin. Hayır ölme. Ölme de benim için yeter. Yeni bayrak geliyor şimdi. Alacağız onu. Yendim. Tere tere tere. Arkadaşlar 3 kilometre 900 metre gittik şu an. Uf, 81 bin. Üf. Dikkatli gidelim dur. Uf, araba o kadar rahat ki yani. Anlatamam. Ay, ay. Allah. Hayır. Hayır. Öldüm. 756 bin. Arkadaşlar. Rekor. Şu an bunu fullleyebiliyor muyuz? Son 300 bin. Hemen kasacağız bir yerden. 4170. Bunu da rekorunu kıralım. Arkadaşlar hemen. Uçuyoruz. Böyle miydi bizim oynadığımızda? Oha, bir dakika şu an o kadar rahat çevriliyor ki şeyi aldık ki arkadaşlar, fullleyeceğiz şimdi. Bunu fulllediğime hiç pişman değilim bu arada. O kadar emek, çaba sarf etme. Şu an ne kadar gerekli olduğunu anlıyorum. Mesela çok rahat dönmüyor mu arkadaşlar? Şöyle bakın. Lastikleri değişmiş sanki arabanın. Yani o kadar şey olmuş. Bakın. Parandayı çok rahat atıyor artık. Uzayda gibi atıyor. Hayır hayır ölme. Ölme. İşte bu. Hop. Ölme. Uf, bizim şansımız gördünüz mü? Tam böyle yerine oturdu. Şimdi rekor geliyor bu arada. Dur onu almalıydık ama. Neyse. Diğerini alırız. Yapacak bir şey yok. İnşallah diğerini alabiliriz de. Heh, aldık. Hayır. Hayır ya. 36 bin kazandık burada. Son 300 bin maxlamamızı arkadaşlar.
Uzay. Uzay gel. Bu arada biz asfaltta da yaparız. Asfaltta da deneyelim bence. Çünkü bir de ek şey de var. Uf, uçuyor. Asfaltta sanki daha az basıyoruz. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Bak ama çok rahat hareket ediyor araba. Of, görüyor musunuz? Uzayda çok rahat paranda atıyoruz. Uçuyoruz be. Boyun parandası. Güzel paranda. Benzin de aldık. Tamam, biz ayda oynayalım. Bence en iyisi ay. Şey için yani. En iyisi derken şey olarak değil. Rahatlığı görüyor musunuz? Sanki böyle kıvrılıyor falan. Baksana sağ sol paranda atar yani net. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar hızlı atıyor? Dur şunu alayım. Hop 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 hop. Dur şu benzin alalım da. Çok iyi bu. Uç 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 uç. İyice uç. <laughs> Çok saçma sapan bir şey yaptık arkadaşlar. Öylesine. Üf, şansımız bizim işte ya. Üf, paranın güzelliği be. Bir tane daha attık ek. Buraları çok iyi hatırlıyorum. Buralara kolay kolay gelmedik arkadaşlar. Şu an full para kasıyoruz. Hop. Hayır ya. Bak bu yakışmadı işte. Bu arada maxladık biz. Mantığa göre. Ha 300 bin mi? Öyle miydi? Oha, bu kadar pahalı mı ya? O zaman hemen kasarız herhalde. Baksanıza arkadaşlar. Para nasıl oldu? 280 bin. Hop. 290 bin. Hop. 300 bin. Çok iyi. 310 bin. 320 bin.
330. Uf, orada zaten benzin bitecekti. Çok iyi, oradan bir para tasarrufu yaptık. 74 bin. Hemen alalım. Ve maxladı. İşte bu. Son lastikler kaldı arkadaşlar. Onu da diğer bölümde yapacağız. O zaman arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.